Bugün de listemde tekrardan bir silah modu var ve gerçekten şu anda onun zırhlarını ve silahlarını elimde taşıyorum. Bu daha çok şey sunduğu anlamına geliyor. Zaten bunları göstereceğim. Ancak yapman gerekenler var. Şu anda bunu zaten yüzde seksenlik kısım, yani daha doğrusu yüzde doksan üçlük kısım yapmıyor maalesef. Like atmak gibi, yorum yapmak gibi ve bildirim açmak gibi şeyleri yapmadığında bu kanal gerçekten gelişimini zedeliyor. O yüzden bunları yaparsan gerçekten çok sevinirim ve benim gibi mod videolarını sevip bunları yapmıyorsan gerçekten de beni üzmüş olursun. Yapanlar gerçekten şu anda beni mutlu etmiş oldu. Ve şunu da söyleyeyim, kurulumu yine videonun sonuna doğru göstereceğim için videoyu sonuna kadar izlemen de önemli. İşte bunlar bazı yapım masaları gibi şeyler ve sadece yaratıcı moddan alamadığımız anlamına geliyor. Şu anda hemen envanterimin alt tarafında görüyorsunuz zaten sağ taraftaki masaları. Bunlar sayesinde mermilerimizi, silahlarımızı ve diğer her şeyimizi üretebiliyoruz. Bu masalar bu işe yarıyor ve gerçekten de yapımı oldukça hızlandırıyor. Bu yüzde doksan üçlük kısımdan çıkıp abone olursan, bildirimi açarsan ve beğenmeyi de unutmazsan, tümünü açtığın zaman bildirimlerinde bu arada modların hepsi sana hemen gelecek. Şimdi zaten hemen şu arama kısmında hepsi menüsünde bu silahları görmeye başlayacağız. En aşağı indiğimizde burada birçok farklı seçenek var ve bilindikleri burada olduğu için şu anda şöyle diyor da olabilirsin bu arada. Hani buradaki silahlar iki D gibi gözüküyor. Yani normalde böyleler mi? Elimde gördüğün silahtan örnek verecek olursam gördüğün gibi gayet güzel tasarlanmış ve üç D bir tasarımla karşımıza çıkmış bir silah görüyoruz. Hemen alt tarafında bir mermi mekaniği var. Şimdi ondan da zaten göreceğiz ve bahsedeceğiz. Ancak ilk başta herhangi bir modumuzdaki silahı aldığımızda nasıl ateş edeceğimize bakalım. Şu anda ben ekrana basılı tuttuğumda ve aynı şekilde Windows ondaysam sağ tıkladığım zaman, pardon sol tıkladığım zaman vurmuş olacağım. Ama sağ tıklarsam ne olacak? Tabii ki bu mobilde şu anda shift olarak geçtiği için ben mesela dürbün açmış oldum. Hani biraz daha kararmış, dürbün açmış hissi verdi bana. Ve gördüğün gibi şurada ateş ettiğim zaman bu efektlerin bu kadar gerçekçi olması ve tabii ki yürürken de etrafta gezerken de silahın verdiği ağırlığı bile yapmışlar. Gerçekten şöyle koştuğumuzda zorlanarak gidebildiğimizi görüyorsun. Bu da gerçekçiliği oldukça fazla arttırıyor. Yani bu modu sadece tekil olarak bir kişi olarak kullanmayı boş ver. Arkadaşınla beraber de oynaman gerçekten mükemmel bir eğlence kaynağı olacaktır. Tabii ki ben şu anda boş bir dünyada göstersem de normal bir dünyada göstersem de sen buna işte silah mapleri indirerek modu destekleyebilirsin. Bu gerçekten güzel olur bence. Aynı şekilde mermilerimiz şu anda neden bitmiyor? Zaten biz yaratıcı moddayız. Bitmesine gerek yok. Ama tabii ki hayatta kalmaya geçtiğimizde bu mermi tükenmeye başlayacak. Şöyle göstermem gerekirse sana mesela oyunumda oynuyorum ve mermim bitecek. Bak şimdi mesela bana zaten şu anda altmış tane mermi vermiş ve bittiği zaman işte mermi doldurmam gerekecek. Yani artık silah sıkmamaya başlayacak. Bu durumdaysa mesela bu silahın adı neymiş? Geldim baktım, bu silahın adına uygun olan bir mermi yapmam veya bulmam lazım yaratıcı modda. Onu da şöyle yapıyorum. Mesela M dört A bir olarak geçiyor. Ben şu anda yaratıcıda olduğum için bunu kolaylıkla aratabiliyorum. Ancak sen bunun malzemelerini yaptığın zaman yine sana verilecek bu eşya. Şimdi ben bu mermi kutusunu elime aldığım zaman tabii ki şu anda maalesef sanırım silah attım ama yani şöyle söyleyeyim, envanterime aldım mesela ben bu mermiyi. Silahımı boşken aldım diyelim. Ben şu anda böyle bir roleplay yapacağım. Örnek veriyorum, boşken ne yaptım? Geliyorum. Ha bu arada gitmemiş. Birazcık karışık bir animasyon olur orada. Neyse. Şimdi silahı doldurmak için burada yapmam gereken tek şey, envanterimde mermi varken Şöyle, evet. Şu anda mesela mermimi değiştirebildim. Shift'e bastım ve ekranıma birazcık basılı tuttuğumda veya bir iki kere sol tık yaptığım zaman bu şekilde mermim doldurulmuş oldu. Aynı şekilde tabii ki envanterimdeki mermi sayısı da azalmaya başlıyor. altmışlık bir mermi kadar alabildiğim için buradaki yapım özelliğiyle beraber ne kadar fazla boş yer varsa o kadarını doldurdu. Geri kalanını da bana bıraktı sayı olarak. Bunu tekrardan bu silah için kullanabilirim. Gerçekten de her silah için de zaten bu ayrı mermi olduğunu kanıtlıyor. Mesela ben burada eğer farklı bir silah kullanırsam tekrardan bulacağımız yeri söylemiştim. Yine bu ekipman kısmında da gözüküyor bu arada. Örnek veriyorum. Burada işte Glock aldım. Bu da çoğu oyunda kullandığımız silahlardan bir tanesi. Kullanmasak bile biliyorsundur. Özellikle görmüşsündür. Mesela ben bu silahın mermisi için de tekrardan ne yazacağım? Glock yazacağım. Yani ismini yazmam gerekiyor. Bu şekilde bulmak gerçekten kolay. Hepsinin de farklı farklı mermi varyasyonları var. Mesela bunun on yedi mermisi varmış. Ama mesela koşmaya başladığımızda koşmaya çalışacağım. Yani oldukça yavaş gidebildiğimizi, tabii ki koşma efektiyle beraber de buradaki silahın da bu şekilde olması gerçekten düşünülüp yapılmış. Güzel hissettiren bir mod olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde mesela burada kullanabileceğimiz sadece silahımız da yok. Ancak ben bir iki silah örneği gösterdikten sonra bunlara değinmeye başlayacağım. O yüzden başta bahsettiğim gibi buraya kadar izlediysen sen de yorumlara yüzde doksan üçlük kısımdan çıktım yazabilirsin. Yani abone olup bildirim açtım veya işte videoyu beğendim gibi tarzında ve kanalı takip ediyorum tarzında yorumları senden bekliyorum. Bence bu kısımdan çıkman lazım. Abone olan kullanıcılar kısmına geçersen gerçekten de sevinirim. Yani izleyip de abone olmazsan üzersin beni. Maalesef böyle yapacak bir şey yok. YouTube böyle çalışıyor. Desteklemek istiyorsan böyle durumlar. Her neyse fazla uzatmayacağım. Buradan bir tane daha silah aldım. Yani iki yüz kırk dokuzu aldım. Silahın kullanımı zaten oldukça güzel. Yani böyle mesela bu şekilde ben bunu bu arada C S bir altıda bayağı fazla kullanırdım. Yani bunun yanlış bilmiyorsam altmış mermisi olması lazım. elli de olabilir. Beni düzeltebilirsin yorumlarda. Gerçekten güzel yani. Bunun da yine mermileri var. Zaten arattığımız kısımda bulabiliyoruz. Aynı şekilde herhangi bir durumun göremedim ben şu anda. Yani burada denediğimiz tüm silahlarda yok gibi bir şey. Ama oldukça yani dürbüne çok da gerek yok. Oldukça güzel animasyonları var. Ateş etme animasyonları var. Dumanlar var. Bunlar bence gayet yeterli gözüküyor. Yanlış bilmiyorsam mod yapımcısı şöyle bir şey de yazmıştı. Mesela ben bir suyun yanına gideyim. Bu arada bak uçarken gayet güzel de gözüküyor. Ve şu şekilde ateş ettiğim zaman suya bir efekt veriyor mu? Evet veriyor. Gördüğün gibi suya ben ateş ettiğim zaman böyle mermiler düşüyor. Şu anda mermiler orada görünüyor. Gerçekten bunu bile düşünüp yapılması mükemmel olmuş. Hala mermiler duruyor bu arada orada. Gerçekçi yapmaya çalışmışlar. Her ateş ettiğimizde oradaki mermiler burada durmaya devam ediyor ya. Sen yeni ateş ettiğin zaman yine mermi dökülmeye başlıyor. Diğerleri siliniyor. Yani koştuğumuzda işte yürürken çok güzel animasyonları ve bizi gerçekten de silahın ağırlığıyla beraber buluşturması ve hissettirmesi, çok yavaş yürütmesi, bunlar güzel düşünülmüş detaylar. Çoğu modda bunları göremiyorduk maalesef ki. Burada bazı kutular var sanırım. Mesela ben şu anda elime bir tane kutu aldım. M iki iki yüz kırk dokuz kutusu. Yani bu mermi olabilir, evet. Mermilerden bahsediyormuşum. Şimdi şöyle bir durumda var. Mesela benim sana gösterdiğim başta zırhla bu videoya girmiştim ve şu anda bu da zırh olduğunu da burada gördüğün gibi Minecraft'taki zırh menüsüne girdiğimizde burada bize yaklaşık olarak üç seçenek sunuyor her setten. Örnek veriyorum, burada göğüslüklerden bu şekilde pantolonlar ve ayakkabılar. Bunlar da bizi çok fazla koruyabiliyor. Hemen şöyle bir örnek vereceğim. Mesela ben sadece göğüslüğü çıkardığımda göğüslüğün çok fazla bir şey vermediğini görüyorum. Ama mesela kaskı da çıkardım. Yani hepsi şöyle söyleyeyim, İki zırh veriyor. Yani o tamamen dolduracak şekilde ayarlamış. Yani sadece burada göğüslüğe bağlı değiliz. Biraz daha full set olmak burada önemli gibi görünüyor. İstediğin setlerden birini seçip yine aynı şekilde bunları üretebilirsin tabi. Şimdi tekrardan şu kısma geldiğimizde az önce burada bahsetmiştim zaten silahlar ve diğer her şeyi görmek için buraya gelmen gerektiğini. Sadece bize silah sunmadığını fark edeceksin. Çünkü burada bombalar var. İşte bazı temel malzemeler var diğer yapımları kullanmak için ve masalarımızdan da zaten bahsedeceğim. Bunlar da burada görünüyor. Ve modun şunu söyleyeyim bombalardan önce bir tane dekorasyon bloğu sunması var. Bu da hani savaşlarda kendini korumak için yapabileceğin güzel bir araç. Mesela ben böyle koyduğum zaman, ayrıca mesela ben duvara bir mermi sıktığım zaman buradaki ateşlerin o yanma efektinin verildiğini görüyoruz. Hatta şöyle bir toprağa ateş ettiğim zaman bir şey değişiyor mu ona da bakalım. Bak mesela hangi bloğa ateş edersem edeyim Minecraft'taki bloklar bile buna dahil. Tabii ki sadece bu değil, bombalardan bahsedeceğimi söyledim. Sabahtan beri bombadan bahsediyorum ama şu anda bombaya benzettiğim sanırım bomba olmayan şeyler var. Bu arada buraya tekrardan bir blok gözüme çarptı. Bunu da sana göstermem gerekirse gördüğün gibi gerçekten gerçekçiliği sağlayabilecek bir bloklardan. Yani bunları hem üretip kullanmak hem de deneyimlemek, yani etkileşime girmek çok güzel yapılmış. Bunu gerçekten beğendiğimi söylemem gerekiyor mod kapsamına göre. Tabii ki burada tek başıma modu incelemiyorum. Hani ben burada tek başıma konuşsam da ne kadar olsa da sen yorumlarda bana yanıt yazabilirsin ya da cevap verebilirsin. Zaten bunları şu anda abone olan kesim çoktan yapıyordur ama sen hala yüzde doksan üçlük kesimdeysen maalesef bunları kaçırıyorsun. Çokça hatırlatmak zorundayım maalesef çünkü YouTube böyle çalışıyor ve ben de içeriklerin herkese daha kolay ulaşabilmesini istediğim için bu şekilde sana her zaman hatırlatmak zorundayım. Evet, mesela ben bir tane bomba buldum ve oyunum bayağı bir kastı şu anda. Yani şöyle tekrar göstereyim mi sana bak. Ben buraya attım mesela, bayağı böyle bir duman, bir sarsıntı çıkarıyor ve oyunumu altmıştan kırka kadar indiriyor. Öyle hissediyorum açıkçası. Ve gerçekten buradaki animasyonlar da güzel yapılmış. Yani şuradaki bombanın nereye düştüğüne kadar görebiliyoruz. Düştüğü zaman patlama animasyonunu görüyoruz. Işıklar saçılıyor ve dumanlar da hemen gitmiyor öyle. Kapkara dumanlar kaldı mesela. Bu ne anlama geliyor? İşte sen arkadaşınla oynuyorsundur. Bomba attın mesela, hemen senin arkadaşın göremeyecek hani nerede olduğunu ya da birden fazla kişiyle bu modu oynuyorsan bu da gerçekten güzel. Aynı şekilde şu da var. Envanterimizin arasında silah geçişi yaparken böyle elimize alırken gerçekten gerçekçi bir şekilde aldığımızı animasyonlu bir şekilde görüyoruz. Gördüğün gibi bombalarda ve mesela ağır silahlarda daha çok sarsıntı da yapıyor ekranımızda. Bunlar bir tık farklı isimlendirilmiş. Yani bomba kısmı direkt bomba olarak çıkmadığı için mesela benim sana şu anda az önce gösterdiğim bombanın ismi şu şekilde. Bunu buradan bulabilirsin. Arkadaşınla beraber istersen iki kişi, istersen on kişiye kadar ne kadar destekliyorsa. Tabii ki denemeler özelliği gerektirmesi belki seni birazcık kısıtlayabilir. En aşağı indiğimizde başka kaçırdığım bir şey var mı diye bakmak istiyorum buraya tekrar. Copper parçası var. Yani bakır parçası var. Muhtemelen bunları da ağır silahlar ürettiğimiz için modun eklemiş olduğu ekstra bir parça olarak bunu kullanıp silahları yapmak için kullanıyoruz. Muhtemelen böyle bir sistem var. Şimdi biraz masalara bakacağım. Sonra zaten boşta kalan bir şey varsa tekrardan sonda gösteririm. Ben hemen buradan bir masa örneklerini zaten buraya koymuştum. Modda başta söylediğim gibi üç tane masa bize veriliyor. Bunlardan biri zaten şurada gördüğümüz gibi crafting table gibi görünse de gördüğün gibi Hemen burada görünüyor silahlarımız. Böyle görmek daha kolay. Malzemelerimiz varsa direktmen alabiliyoruz çünkü. Zaten modun tüm yapımları burada var. Aynı şekilde diğer masaya da bakalım. İkinci masamız zaten şu anda. Bir dakika. Elimizle kırdığımızda bu arada tekrardan geliyor mu? Ona bir bakalım. Bak mesela ben şimdi bunun kullanımını çözemedim. Çok fazla bakamadığım için. Ama muhtemelen bazı silahlar için desteklenen bir masa olduğunu düşünüyorum şu anda. Onu sonradan tekrardan sen bakarsın diye düşünüyorum. Son detaylara baktığımızda burada parçalardan başka mesela böyle bir şey görüyorum. Bakalım bu parça ne işimize yarıyor? Şöyle koyduğumuzda bu da farklı bir bloklardan biri olduğunu bize gösteriyor. Belki bunların bazılarının yapımı daha az maliyetli olduğu için birçok farklı seçenek eklenmiş blok kısmında. Şimdi hiç silahımızı elimizde tutarken üçüncü kameradan göstermedim. Hemen şöyle yapacağım. İlk başta arkadan görelim bunu nasıl göründüğüne bir göz atalım. Mesela ben şu an ön kısmını aldım. Ön kısmına baktığımızda ve envanterimizdeki yani konsolu yani fareye hareket ettirdiğimizde veya dokunduğumuzda silah bizimle beraber gayet de güzel geliyor. Havaya ateş etmek gibi gördüğün gibi havaya tuttuğum zaman böyle, yere tuttuğum zaman silah yine benimle beraber hareket ediyor. Hayır, gayet de güzel gözüküyor bence. Şöyle koşarken falan. Hemen şuradan video içinde bir ekran görüntüsü alsam güzel olur aslında, değil mi? Bunu kapağa falan koyarız. Mesela başka bir silaha bakalım tekrar elimizdeyken. Bu da böyle ufak bir tabancımsı bir şey. Tekrardan koştuğumuzda hepsinin farklı bir koşma animasyonu olduğunu, ateş ederken de merak ediyorsan böyle görünüyor. Gayet güzel yapmışlar ve oturaklı gözüküyor. Hedef almak için de kolaylaştırılmış ayarlarımız var. Bunu zaten şimdi göstereceğim ama şöyle bir arkadan da baktığımızda gördüğün gibi gayet oturaklı. Tekrardan ayarlara tıklarsam az önce bahsettiğim ayarı sana göstereceğim. Şimdi dokunma menüsüne girdiğimiz zaman burada Java gibi artı butonunu açtığımızda ne oluyor? Tabii ki daha kolay bir şekilde nişan almaya başlayabiliyoruz. Gördüğün gibi şurada modun bize modlanmış oldu. Normalde Minecraft'ta bu kadar biraz daha büyüktür. Hani bu kadar küçük değildir. Hani bu yuvarlak yerine bence daha iyi bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. İstersen kullan veya kullanma. Fonksiyon kısmına yazdığımızda yani modla ilgili tüm fonksiyonları görmek istediğimizde burada bazı komutlar da üzerimize geliyor. Yani bu ekrana çıkıyor. Eğer bunları doğru bir şekilde yazabilirsek silahları buradan da az çok elde edebiliyoruz. Ancak bunlar zaten gereksiz bence. Bunlar yerine zaten Survival'da her şeyi yapabiliyoruz. Silah masamız var, diğer masalar var. Bunlardan birini hayatta kalmada malzemeleri sadece toplayarak üretebildiğimiz için bence gerek yok bunlara. Evet, sanırım başka göstereceğim bir şey kalmadı. Ancak şunu söyleyeyim tekrardan. Yine hatırlatmak zorundayım. Sen zaten yüzde doksan ikilik kısımdaysan hala. Bence şu anda ben boşuna konuşmuş gibi oldum. Çünkü sen ne videoyu beğendin, ne abone oldun, ne bildirim açtın. Sadece izledin ve gittin. Hani bunun bana çok daha bir desteği olmuyor maalesef. Bence abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı bir düşünebilirsin. Bunu senden rica ediyorum eğer gerçekten bu kanalı seviyorsan tabii ki. Hadi o zaman bir kuruluma bakalım. Sonrasında videonun zaten son sözlerine yavaş yavaş geliriz. Evet, kurulumda ekranda gördüğün gibi böyle bir Minecraft yazısını değiştirip üzerine kendi Appo Guns diye yazı yazıyor. Ha, şu da var tabii ki. Sen şimdi istersen burada ayarlara girip global kaynaklardan da tüm dünyaya uygulamayı seçebilirsin ama zaten her dünyada doğru çalışmayacağı için maalesef bunu yapmak pek mantıklı değil ama sana kalmış tabii. Bizim benim istediğim şey daha doğru çalışması için bence yapman gereken şey burada kurmak istediğin dünya veya yeni bir dünyada bunları yapman.
Mesela ben buraya geliyorum. Burada yapmam gereken ayarlar başlığı verdikten sonra denemeler kısmındaki açmam gereken şu ayarları açmam gerekiyor. Yani üç tanesi yeterli bizim için çalışması için modun. Aynı şekilde sadece bu değil, modu indirdikten sonra eklentiler kısmında kaynak paketleri kısmına gelmem gerekiyor. Ben zaten şu anda açtığım için burada görünüyor. Sen de bunu açacaksın. Paketlerinde olacak sende tabii ki bu. Aynı şekilde davranıştan da açılmadıysa sen etkin kısmını bir kontrol et. Açılmadıysa yine paketlerimden bunu etkinleştirmeyi sakın unutma, yoksa çalışmayacaktır. Tekrar oyunun yüklenme menüsünü göstermem gerekirse şu anda değişecek az sonra. Bak, bir başlık yazılmış. Evet, son düşüncelerini senin almaya hazırım. Buraya kadar izlediysen bence bayağı düşüncelerin vardır bu mod hakkında. Ne düşündüğünü şu anda yorumlarda bekliyorum. yüzde doksan üçlük kısımdaysan bence artık abone olanlar kısmına geçmen senin için daha iyi olacaktır. Çünkü senin desteğinle daha iyi modlar bence buraya gelecektir. O zaman hadi bakalım diğer modlarda. Ben yine burada olacağım.